Merhaba sevgili balık, ay ve yükselen burcu balık olanlar. Aralık ayı için genel bir okuma yapacağız arkadaşlar. Ay ne güzel, yine güneşle başladık büyücü kartı. Bugün bütün burç gruplarında bu üç kart çok fazla çıktı. Demek ki Aralık ayı bütün kolektif için güzel gelişmeler de görüyorum arkadaşlar. Sevgili balıklar, Aralık ayında size eylem, değişim, hedef, projeler, yolculuklar ve seyahatler yapabilme adına güçler, harekete geçme eylemi verecek. Yani bir şey yapmak için gerekli motivasyon geliyor arkadaşlar. Çünkü siz 8 ne kadar güzel çıktı. Burada da sonsuzluk işareti var. Demek ki atalette olduğunuz, yani tembellik yaptığınız ya da ya neden ben buradan şuraya gideyim ki? Bana ne faydası var? Ben bu hareketi niye yapayım? Benim motivasyonum yok. Motivasyon eksikliği yaşayan balık burcu arkadaşlarım için artık gerekli motivasyonlar gelecek. Yani bir eylemi gerçekleştirmek için ya da projeleri yerine getirmek için. Siz çünkü çok duygusal da bir burçsunuz. Gerek duygusal hayatınızda bir şeyler yapmak için mesela bir aşkınızın olması, iş yapmak içinse gene hayatınızda bunun sizi mutlu eden işler olması, belki hobilerinizin, belki hani kendinizi daha rahat ve özgür hissettiğiniz ya da yaratıcı gücünüzü sergilediğiniz işlerin olması ya da işte böyle size sevgiyle karşılık verecek, duygusal da motivasyonlar verecek bir işinizin olması gibi durumlarda. Yoksa sizin için içinde duygu olmadığında sizin bir motivasyonunuz çok olmayabiliyor ya da yaptığınız işin karşılığında gerekli maddi dönüşü görmediğinizde de motivasyonunuz düşüyor olabilir. Bunlar artık bitiyor artık. Aralık ayında gerçekten bu hani çaresiz, motivasyonsuz hissettiğiniz durumlar bitiyor arkadaşlar. Kader çarkıyla birlikte kaderinizi tekrar, kader çarkınız dönüyor. O enerji tamamlanıyor ve siz yeniden kaderinizi yazmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gerekli olan bütün istek ve arzu içinize yüklenecek. Gerek duygusal anlamda ilişkinizle ilgili olumlu bir gündemler olacak ve evet artık biz biriz ve bu birlik beni motive ediyor deyip bir yola çıkacaksınız. Gerek ise iş konusunda evet bu iş beni tatmin ediyor hem duygusal hem maddi. Hadi yola çıkıyoruz. Evet artık taşınmam gerekiyor ve bunun için gerekli olan motivasyona sahibim deyip o taşınma yoluna gideceksiniz. Yani hayatınızı dönüştürmeniz için gerekli olan bütün güç ve inanç size yükleniyor arkadaşlar. Sevgiler.